Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde fön rüzgarlarını inceleyeceğiz. Fön rüzgarları sıcak yerel rüzgarlardan bir tanesi. Yatay yönde hareket eden hava kütleleri önlerine çıkan dağ yamaçları boyunca yükselir. Yükselen hava kütlesinin sıcaklığı biliyorsunuz ki her 200 metrede ortalama 1 derece azalıyordu. Bunu şekil üzerinde gösterecek olursak bu şekilde yukarıya doğru hareket eden hava kütleleri her 200 metrede 1 santigrat derece soğur arkadaşlar. Böylelikle soğuyan hava kütlesi hacim olarak daralır, küçülür ve içindeki nemi taşıyamaz hale gelir ve yükseklerde yağış olarak içindeki nemi bırakır. Zirvede kuru ve soğuk olan rüzgarımız zirveden aşağıya doğru diğer tarafta inerken fön etkisi oluşturur arkadaşlar. Fön rüzgarı bu yamaçta, diğer yamaçta ortaya çıkar ve gördüğünüz gibi dağımızı şöyle ikiye bölecek olursak dağın fön rüzgarı oluşan tarafında sıcaklık değerleri daha farklı olacaktır. Fön rüzgarı oluşurken yukarıya çıkarken meydana gelen soğumanın iki katı kadar ısınır arkadaşlar. Yani diğer yamaçta aşağıya doğru inen hava kütlesi her 200 metrede 2 derece ısınır ve böylece sıcaklık olarak değeri yükselmiş olur. Bu değerleri 100 metrede yarım derece veya fön etkisinin olduğu tarafta 100 metrede 1 derece şeklinde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradaki sıcaklık değerlerini incelediğimiz zaman bakın deniz seviyesinde 15 derece olan sıcaklığımız 1000 metreye çıktığımızda 10 dereceye düşüyor. Çünkü 1000 metrede 5 derece düşer. 2000 metrede 5 dereceye düşüyor. Çünkü 10 derece sıcaklık azalmıştır. 3000 metrede 0 dereceye düşüyor ve 4000 metreye çıktığımızda eksi 5 dereceye düşüyor. Yani havamız artık soğuk bir hava. Diğer tarafta her 200 metrede 2 derece ısınacağı için bakın 4000 metreden 3000 metre seviyesine indiğimizde, yani şu noktadan şu noktaya indiğimizde sıcaklık artı 5 dereceye çıkıyor. Yani arada şu iki yükselti arasında 1000 metre var. 1000 metrede 10 derece ısınmış oluyor. Dolayısıyla artı 5 değerine ulaştık. Daha sonra 2000 metre seviyesine indiğimizde, şu seviyeye indiğimizde sıcaklık 15 dereceye çıkıyor. Çünkü arada yine 1000 metre var. 1000 metrede 10 derece daha yükseliyor. 15 derece oldu. Bir 1000 metre daha indiğimiz zaman, diğer taraftaki 1000. metreye indiğimiz zaman sıcaklık 25 dereceye çıkıyor. Yine karşı tarafta deniz seviyesinde bir noktaya indiğimiz zaman 1000 metre daha iniyoruz ve böylece sıcaklık 35 dereceye çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bakın İki tarafı karşılaştıracak olursak deniz seviyesinde sıcaklığımız 15 santigrat derece. Dağın diğer tarafında sıcaklığımız 35 santigrat derece arkadaşlar. Arada 20 derecelik bir fark var. İşte bu farkın temel sebebi arkadaşlar fön rüzgarıdır. Fön rüzgarları yeryüzünde dağlık alanlarda, özellikle dağların denize kıyı oluşturduğu, paralel olarak bulunduğu yerlerde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Fön rüzgarlarının etkilerini şu şekilde yazacak olursak. 1. Kurutucu etki yapar. İkincisi, kar erimelerine ve çığ ve sel olaylarına sebep olur. Sel ve çığa sebep olur dedik. Bir diğer etkisi arkadaşlar bitkiler üzerinde bitkilerin kurumasına yol açar. Bitkileri kurutur. Özellikle yaz aylarında etkili olursa kavurucu etki yaratır. Dünyada en fazla İsviçre Alplerinde görülür. Türkiye'de ise Doğu Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde Toroslar'da görülür arkadaşlar ülkemizde. Fön rüzgarının en önemli özelliği arkadaşlar yerel rüzgarlar içinde sıcaklık üzerindeki etkisi enlemle açıklanamayan tek rüzgardır arkadaşlar. Bunu not edelim isterseniz. Yerel rüzgarlar içinde sıcaklık üzerindeki etkisi enlemle açıklanamayan tek rüzgardır. Yani burada 6. maddede ifade edilen şey şu. Dünya üzerinde biliyorsunuz ki enleme bağlı olarak sıcaklık ekvatordan kutuplara doğru azalıyor. Rüzgarlar üzerinde bunun nasıl bir etkisi var? Ekvatordan kutuplara doğru gidenler sıcak rüzgarlar, kutuplardan ekvatora doğru gelenler ise soğuk rüzgarlardır. Ancak fön rüzgarları yeryüzünde dağ kütlelerine bağlı olarak oluştukları için dağ kütlesini aşıp diğer tarafa geçtiğinde meydana geldiği için enlemle bu durumu açıklayamıyoruz arkadaşlar.
Evet, fön rüzgarlarını bu şekilde ifade etmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.